Ekrem İmamoğlu da olaya tepki gösteriyor. Ama Ekrem İmamoğlu demişken Ekrem İmamoğlu'yla Ekrem İmamoğlu'nu yeterince dövdük mü? Tamam mı? Herkes rahatladı mı abi? Ekrem İmamoğlu şöyle, Ekrem İmamoğlu böyle. Orada hata yaptı, burada şey yaptı. Herkes bir ayar çekti mi yani şeyde? O zaman biraz daha şimdi soğukkanlı bir şekilde konuşabiliriz. En son konuşma nerede kalmıştı? Ya bu seyahatin parasını kim verdi? Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsüyle işte imkanlarıyla Karadeniz'de bayramlaşma turu gazeteciler neden gidildi değil mi? Ekrem İmamoğlu'nu dövüyoruz öyle. Murat Ongun'u dövüyoruz. Ulan Murat nereden buldun parayı? Ekrem nereden buldun parayı? Niye bunları götürdün? Niye Karadeniz'e gittin? Döv, döv, döv. Peki şunu sormayacak mıyız? Şimdi gazeteciler ifşa ediyorlar. Ben diyor sordum diyor Ekrem İmamoğlu'na. Evet. Dedi ki nasıl finanse ettiniz biz gazetecilerin buradaki şeyini? İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi imkanlarıyla. Ve de herkes tabii ki diyor ki ya bak görüyor musun ne kadar ayıp, ne kadar. E peki şunu sormayacak mıyız? E peki bu soruyu soran kardeşim sen niye gittin? Niye kendin finanse etmedin? Şimdi dövüyoruz Ekrem Başkan'ı, tamam. Murat Ongun'u da dövüyoruz, tamam. Sen de şimdi burada diyorsun ki bak meğerse onlar bizi öyle götürmüşler. E sen niye gittin? <laughs> Yani senin hiç suçun yok mu? <laughs> Sen niye demedin ya bir dakika kardeşim siz bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin parasıyla veriyorsanız ben de bir gazeteci olarak bu bana yakışmaz. Ben kendi bilet paramı alabilirim. Otel paramı da verebilirim. Ne kadar olabilir ki yani şeyde? İmkanı da vardır oraya giden bütün meslektaşlarımızın yani yüzde doksanını. Herhalde bir kuru fasulye parasını da cebimden öderim de diyebilir. Demiş mi dememiş ama şimdi dövüyoruz Ekrem İmamoğlu'nu, Murat Ongun'u habire. Bugün Oksijen Gazetesi'nde bu konuyla biraz uzaktan ilgili ilginç bir yazı çıktı. Okumanızı tavsiye ederim. Oksijen Gazetesi'ni ayrıca okumanızı tavsiye ederim. Çünkü doğru dürüst tek gazete okuyabildiğimiz basılı. Ali Yaycıoğlu çok ilginç yazılar yazıyor. Stanford'da sanırım. Kendisi San Francisco'da yaşıyor. Ve de biraz yakın tarihe, Türkiye'ye farklı bir perspektifle bakıyor. Bütün dünyaya da. Ve Ekrem İmamoğlu ile ilgili e, ilginç bir yazı yazmış. Yazı biraz bildiklerimizi tekrar ediyor ama sonu ilginç. Şimdi iki ayrı gözlemi dikkatimi çekti. Bir tanesi diyor ki, sığınmacılar meselesi Türkiye'yi sallıyor. Zafer Partisi'nin tırnak içinde demiş ki paranteze almış ve aslında iktidarın ekonomik krizde fakirleşen orta sınıfların biriken öfkelerini sığınmacılara yöneltmeleri stratejisi işe yarıyor. Yani diyor ki şu anda bir ekonomik bunalım var ve yani kitleler mutsuz, kızgın ve de Zafer Partisi kanalıyla iktidar aslında bu öfkeyi sığınmacıların suçuymuş gibi lanse ediyor ya da oraya yönlendiriyor bu öfkeyi. Yani Nebati'ye kızmayın da bunlara kızın diyor. Nebati devrinde yaşıyoruz ya şimdi. Ama Nebati'yi boş verin, bunlara kızın diyor, diyor Ali Bey. Ve de diyor bu strateji de işe yarıyor şu anda gördüğümüz kadarıyla diyor. Tabii ki buna Ümit Özdağ itiraz edecektir. Hop bir dakika ne oluyor falan diyecektir. Öyle değil diyecektir. Ama böyle bir bakış açısı var ki baktığınız zaman mantıklı gözüküyor. Sığınmacılara karşı alevlenebilecek bir toplumsal infialin yaratacağı kaostan devlet erkini elinde bulunduran iktidarın güçlenerek çıkacağını düşündüğünü öngörebiliriz. Haksız mı? Yani yarın bir gün bir kaos olduğunda bilmem ne olduğunda hop bir dakika. Yani şimdi ben kesinlikle sığınmacıları göndermeyeceğim diyor da Cumhurbaşkanı, yarın belli olmaz. beş dakikada değişir Türkiye'de bütün işler yani. Ama daha önemlisi Ekrem İmamoğlu'na bir öneride bulunuyor. Bak burası çok önemli. Çok önemli yere geldik şu anda. Şimdi Murat diyor ki ya bir oksijen aldırsanıza, ne demiş kardeşim bu? <laughs> Getir bir oksijen getir bakalım. Diyor ki geçen hafta yaşananlara rağmen Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye tarihinin geldiği bu noktada önemli bir rol üstlenebileceğini düşünüyorum. İmamoğlu onu desteklemiş veya destekleyebilecek olan özellikle gençlerden oluşan toplumsal tabanla yeni bir siyasi yaptığı, kendi tabanıyla bu sözleşme üzerinden sağlam bir güven ilişkisi oluşturabildiği takdirde kendi krizini aşacaktır hem de Türkiye'nin kilidinin açılmasına katkı bulunacaktır. Bu sözleşme için samimi bir öz eleştiri yanında zihinlerde katılaşmış referanslar yerine yeni referanslar, yeni yüzler, yeni sözler, sıra dışı kombinasyonlar gerekmektedir. İmamoğlu'nun her kesimi kapsamak ya da herkesle konuşabilmek stratejisini anlıyorum ama geldiğimiz bu aşamada daha çok ihtiyacımız olan İmamoğlu'nun büyük hayal kırıklığına uğramış, geleceğe çalınmış ve umutsuz genç insanlarla kuracağı yeni bir ittifak olduğunu düşünüyorum diyor. Altına imza bu aslında dün hani dün Selahattin Demirtaş'ın mektubunda da söylediği şey. Şimdi Ekrem İmamoğlu'yu başarılı kılan neydi? Bir, mağduriyetti tabii ki. İkincisi işte kolları çıkarıp her şey çok güzel olacak. Yani herkes hep beraber yapacağız ve umut vermesiydi. Şimdi bu umut ne yazık ki umut dalgası kaybolmuş durumda. Yani şeyde. Ve de işte diyor ki ya dur şimdi Nagihan'ı alalım da Nagihan'ı sevenlerin oyunu alırız. Orada çok fazla <laughs> oy gelmeyeceğini artık görebiliyoruz. Yani en azından <laughs> medya cephesinde. Ama Ali Bey'in söylediği bu şey daha ilginç. Yani artık yeni sözlere ihtiyacımız var. Yeni yüzlere ihtiyacımız var. Yeni birlikteliklere ihtiyacımız var. Ve de yani hep şu şey var ya, dur abi hani bir Kübra Par'ın bugün endişeli modern olarak Habertürk'te yazdı. Aman ürkütmeyelim abi. Aman şeyi ürkütmeyelim. Ya kardeşim bir durun ya. İşte Muharrem İnce efekti yaratmayalım. Vardı ya Muharrem İnce seçimlerden önce son mitingde acayip bir şey yarattı. Hani ve işte o gece AK Parti'de acayip bir telefonlar, herkes birbirine aman gidiyor iktidar gidiyor falan diye herkes sandıklara gö- gönderdiler. İşte Adam kazandı oldu ondan sonra. Ya o efekt olmasın deniyor. İyi de kardeşim burada şu anda haya-, hay-, hayallerini çaldırmış, geleceğini çaldırmış, umudu olmayan, ne yapacağını bilmeyen, öfkesini nereye kanalize edine-, edebileceğini bilmeyen milyonlar var. Ha, Abdülkadir Selvi'ye bakarsan Hürriyet Gazetesi'nde bugün yazıyor. Diyor ki siz diyor Türk işte muhafazakar şeyinin, e, seçmenin öngörüsünü küçümsemeyin. iki kilo domates pahalı yerine gider orada işte manevi değerlerine daha sahip çıkacaktır. Göreceğiz bakalım hangisine sahip çıkacak. iki kilo domates mi daha önemliymiş yoksa dur abi vatan millet Sakarya mı daha önemliymiş şeyde seçimlerde? Ya tabii ki iki kilo domatesle şeyi birebir karşılamıyorum. Demek istediğim insanlar açken, açıkken ve de bütün bunlar tamamen şu andaki iktidarın sorumluluğundayken bakalım ne diyecek adam yani? Dur ya evet biz yine devam mı ederiz mi diyecek yoksa dur abi başka bir seçenek var mı? Başka bir umut gösteren, yön gösteren, yol gösteren birisi var mı diye mi bakacak? Yani Ekrem İmamoğlu'nu yeterince dövdüysek bence gömmek yerine Ekrem İmamoğlu bu hikayeden nasıl dersler alarak çıkar ona bakmak lazım. E çünkü yani her elini salladığında bir Ekrem İmamoğlu'na denk gelmiyor yani. Mansur Yavaş da var, tamam. Mansur Yavaş kapalı kutu, bilmiyorsun. Mansur Yavaş yani ne yapabileceğini bilmediğimiz bir isim. Gerçekten bilmiyoruz. Yani yaptıklarını biliyoruz da ne yapacağını bilmiyoruz. Ekrem İmamoğlu ne yapacağını az çok tahmin ediyoruz yani. Hatta endişeleniyoruz ya acaba bir daha Tayyip Erdoğan olur mu olmaz mı? Neyse şu gelinen noktada kendisini yeniden icat edecek mi etmeyecek mi ona bakacağız. Çünkü şu anda geldiği yerde Türk lirası gibi var ya böyle hani Nebati Bey diyor endişe duymayın ya. O kadar dipteyiz ki daha dibi düşecek yer yok. <laughs> Hay Allah'ım ya.